Merhaba arkadaşlar, bugün G T A San Andreas'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ses sistemini çaldık. Abo felaket koş. Haydi C J adamımsın be. Aa, bura, bura bana çok tanıdık geldi ya. İlerleyen bölümde göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. İyi seyirler. Yani sürücülüğümüzü gördünüz. Mükemmel sürücü kursu gerekiyor bize ya. dört dolar mı? Ucuzmuş. Hadi C J ya. C J ne kadar uzatıyorsun? Heh. Şöyle görevi bitirdik. Ah, motor kaçtı. Kaçmamış. Adamımsın bebeğim. Aa, benim zaman ilerletecek bir yerim olması gerekiyor ama ilerletemiyoruz. Mülk yok. O, o Cilog'un yanında var. O Cilog'un yanında bir tane mülk var. Orayı satın alıp orada kaydedeceğim. Ve ya da kaydet mülk almaya gerek yok galiba. Buradan basıp gitsek olur. İnşallah yirmi iki altı arası değildir. Görev. O Mad Dog Rhymes. Kafiye kitabını çalacağız arkadaşlar. Mad Dog'un. C J mükemmel motor sürüyor. Şu ağzımı açtım. Bizim Gro burada. Bura bizim mi lan yoksa? Az önceki araç mükemmel ya. Şöyle yandan Allah belanı vermesin. İlerliyoruz. Haydi. Of. Sağ solluyor. C J adamsın. Şöyle buradan giriş yapalım. Malikane. Oy. Havali C J.
Kafiye kitabını çalacakmışız. O ilk gardiyan, hoppa. Şöyle bir Uzi'yi bıraksam var ya alacağım. İlerle C J ilerle. Aa, bir tane daha adam var. Onun üzerine basıyorum. Ve
I blame society.
Uuu. Şerefsiz öldürdük. Aa, gardiyan geliyor. Saklama gerekiyor. Ne diyor? Siyah olan yerlere geç. Adam seni görmez diyor. Senin yapacağın sisteme var ya. Aa, bak map'ten siyah oldu. Şu gardiyan gelsin de alayım kellesini. Hepsi de aynı ya. Şu ayının da kellesini alayım da. Of, C J sanki kiralık katil gibi ilerliyor. Allah helal olsun C J. Orada çok kötü bir şey gözüktü ama ayıp olmasın diye göstermiyoruz. Oo, şunu öldürmem gerekiyor. Bar sahibi. Hop, hop adamı fena bıçakladım. Oyun oyna oyna. Oyun oynayanın sonuna olacaksın. Ay, Xbox oynuyor. Garip garip olaylar oluyor ya. Uf, oyunun bana verdiği bedava şeyleri şeylerden yararlanmak mükemmel ya. Gel buraya seni gidi. Hadi. Şöyle öldürürüm, kitabımı alırım. Silahı verdi. Şöyle sessizce çıkalım. Alarm çalmasın. Silah hiç gerek yok. Bu mallara geldi buraya.